Korona stresi vücut ağrılarını tetikler mi diyor izleyicimiz.
Tetikler. Stres tek başına zaten vücuttaki böbrek üstü bezini uyaran, böbrek üstü bezinden kortizol dediğimiz hormonu salgılayan bir sistemdir, bir kaskattır ve bu bizim beyindeki ağrı merkezimizde uyarır. O yüzden aşırı stresten de bizim var olan ağrılarımız çok farklı algılanır. Yani bir düzeylik bir algımızı biz 5 ya da 10 düzey gibi algılayabiliriz. Ya da strese bağlı da vücudumuzun aşırı kasılması ve vücudumuzun belli noktalarının aşırı derecede kasılıp da gevşeyememesine bağlı olarak da zaten ağrılarımız ortaya çıkar.
Stres zaten geriyor bizi.
Aynen stres zaten şöyle ki böbrek üstü bezini uyarıp vücudu koruma mekanizmasını uyaran bir sistemdir. Ve stresli olduğumuz zaman vücut kaç der. Bu çok bizim yüz binlerce yıl önce getirdiğimiz genetik bir aktarımdır. Şimdi biz koronadan kaçmaya çalışırken aşırı derecede stresli, aşırı, aşırı derecede kaygılıyız. Bu da evet bizim vücut direncimizi bozan, immün sistemimizi, bağışıklığımızı bozan ve vücutta var olan ağrılarımızı 1'e 5, 1'e 10 algılatan bir sistemi körükler.
Evet, o nedenle aslında bir kısır döngüye de girebiliyoruz.
Biraz rahat. Evet, mesela şöyle yayınlar da var. Diyor ki bu süreç içerisinde evdeyseniz dini vecibelerinizi yerinize getirin. Namazınızı kılın, yoganızı yapın, pilatesinizi yapın. Yani vücudunuzu gevşetin, o kaslarınızı bir rahatlatın. Bir kendinizle kalın. Yani gevşemeye ihtiyacımız var. Bu süreç içerisinde gün 24 saat ise bir yarım saat kadar kendimizle kalıp bütün kaslarımızı gevşetecek bir aktiviteyi vücudunuza alıştırın ve bunu her gün yapın ki hem stresten uzak kalın hem de kaslarınızın hepsini aynı anda bir çalıştırın şeklinde de öneriler var.
Evet, nefes egzersizleri de kas üstünde çok etkili değil mi?
Kesinlikle, çünkü oksijen, iyi nefes almak, doğru nefes alabilmek sizin vücudunuzun bütün sistemlerinde, bütün kas sistemlerinde, kas ağına doğru düzgün oksijen ve kanlanmayı doğal olarak verebilmek ve sulamak demek.
Hı hı.
O nedenle doğru nefes önemli, temiz hava çok önemli.
Evet.
Olabildiği kadar böyle kapalı havalarda kalmamak lazım ama bazı şartlar bunu gerektiriyor.
Evet.
Yapacak bir şey yok.